Yerel bir işletmeyseniz Google Ads tarafında sizin için harika bir haberim var. Artık talep oluşturma kampanyalarında Google Haritalar'da öne çıkan pinler yer alacak. Bu müşterileriniz yol tarifi alırken ya da Google aramada veya haritalarda gezinirken sizin onun karşısına doğrudan çıkabilmenizi sağlayacak bir süreç. Açık saatleriniz, adresiniz, sizi araması için telefon araması butonu, indirimli kampanyalarınız gibi detaylar bu pinin altında haritalarda tek bakışta gözükebilecek. Özellikle daha önce Max Performans kampanyalarındaydı bu özellik. Artık talep oluşturma kampanyalarında da kullanabiliyor olacağız. Bu çok değerli çünkü kullanıcıya tam böyle mağaza ziyaret etmek üzereyken onların karşısına çıkabiliyor olacaksınız. Sizin işletmeniz için talep oluşturma kampanyası mı, Max Performans mı yoksa arama kampanyaları mı daha etkili? Hangisini kullanıyorsunuz? Eğer bunu seçme konusunda hala kararsızsanız şayet bu soruların cevaplarını bulabileceğiniz eğitimimiz 21 Haziran'da başlıyor. Bu eğitimde hem web sitesi kurmayı hem de doğru reklam vermeyi öğreneceksiniz. Detaylar Survivor.com.tr'de. Görüşürüz. Hoşça kalın.